Horlama ve uyku apnesinin tedavilerinde ilk önce çok iyi bir laboratuvar tetkiki ve çok iyi bir muayene yapmamız gerekir. Burada sleep apnenin ve horlamanın tedavisi yalnız kulak burun boğaza ait bir olay değildir. Bu bir ekip işidir. Burada göğüs hastalıkları, diş hekimliği, kulak burun boğaz, nöroloji, çocuk hekimliği, bunların hepsinin bir arada karar vermesi, bu olayı oluşturması gerekir. Çünkü horlama burun ucundan ses tellerine kadar olan bölümdeki patolojiler olması nedeniyle, ki bunlar nedir? Burun bölmesi eğrilikleri, konka hipertrofileri, nazal polipler, adenoid vejetasyonlar, bademcikler, dil büyüklükleri, çene problemleri ve ses tellerindeki polipler olması nedeniyle bunların temizlenmesine yönelik veyahut da bunların varlığı yokluğunun araştırılmasına yönelik olacaktır. Bunun için de çok iyi bir muayene, laboratuvar bulguları ve müşterek bir çalışma gerekmektedir. Nedir kulak burun boğaz? İlk olarak kulak burun boğaz muayenesini yapacak olursak, tabii alerji kliniğinin burada önemli, çok büyük rolü vardır. Nedir bunlar? İlk önce bir kulak burun boğaz muayenesinde burun içi, ağız içi, orofarenks, nazofarenks, hipofarenks tetkik edildikten sonra bu tetkiklerden sonra değerlendirmelerde laboratuvar tetkiklerine geçiyoruz. Bunlar röntgen tetkikleri, bilgisayarlı tomografi tetkikleri ve uyku testi tetkiki yapılıyor. Uyku testi tetkikinde hasta bir gece uyutuluyor. O uyku esnasında kaç defa nefesi durdu? Hafif, orta, ağır bir apneye mi sahip? Merkezi bir apnesi mi var? Periferik bir apnesi var. Bunu bulunuyor. Ve ondan sonra sebebe yönelik tedavilerimiz başlıyor. Cerrahi olarak yapılacak tedavilerimiz yukarıda saydığımız sebeplere yönelik oluyor. Burun bölmesi ameliyatları, konka hipertrofi ameliyatları, nazal polip varsa, sinüziti varsa o ameliyatlarımızı yapıyoruz. Dil büyüklüğü varsa, çene büyüklüğü, çene küçüklüğü varsa ona yönelik ameliyatlar ve ses telleri polipleri varsa onlara yönelik ameliyatlar yapıyoruz. Bu ameliyatlar yapılmadan önce mutlaka bir uyku testi yapılması lazım. Neden? Çünkü ameliyatımızın ne kadar başarılı olduğu ancak bu ilk başta yapılacak uyku testine bağlıdır. Uyku testi yapıldıktan sonra bulunan değerler ameliyat yapıldıktan sonra eğer küçülmüşse başarılı olmuşuzdur. Yoksa direkt olarak bir ameliyat yapıp ondan sonra uyku testine yönlendirmek hiçbir şeye yaramaz. Buna özellikle arkadaşlarımın dikkat etmesi gerekir.